Arkadaşlar, benim adım Volkan, yanımda babam var. Şimdi onunla beraber bir tane şutlar çekeceğiz böyle beraber. Umarım bu video çok olur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakayım. Dur dur. Güzel değil çünkü karanlık oldu. Neyse, çekiyorum ben.
Dışarıda.
Rüzgar var. Rüzgar.
Dışarıda.
Hadi ya, bir bırakayım da. Hava birazcık pembeleşti. Pembe? Ne? Delirdim, nereye başladım? Şort virüsü geldi. Elime çarptı. Ya. Neyse. Birazcık elimde çekeyim.